yirmi bin sözleşmeli öğretmen atanmasında en çok atanan branş sınıf öğretmeni ve din kültürü öğretmenliği oldu. Milli Eğitim Bakanlığı bugün yirmi bin sözleşmeli öğretmenin atanmasını gerçekleştirdi. altmış alanda yapılan atamada en çok sınıf öğretmeni ve din kültürü öğretmeni atandı. Milli Eğitim Bakanlığı bugün gerçekleştirilen törenle yaklaşık yirmi bin sözleşmeli öğretmenin atamasını yaptı. Adaylar sonuçlarını E-Devlet sistemi üzerinden öğrenebilecekler. altmış alanda atama yapılırken en çok ataması yapılan branş sınıf öğretmenliği ve din kültürü öğretmenliği oldu. Sınıf öğretmenliğinden iki bin sekiz yüz otuz bir atama yapıldı. Sınıf öğretmenliğinden iki bin sekiz yüz otuz bir, din kültürü ve ahlak bilgisi alanından ise bin sekiz yüz bir kişinin ataması gerçekleştirildi. İngilizceden bin yedi yüz otuz dokuz, ilk öğretim matematik alanından bin yedi yüz bir, okul öncesi öğretmenliğinden bin beş yüz on sekiz, rehberlik alanından bin üç yüz yetmiş üç, Türkçeden bin üç yüz, özel eğitim branşından bin yüz on sekiz, fen bilimlerinden bin yirmi altı öğretmenin ataması gerçekleştirildi. Doluluk oranı yüzde doksan üçe ulaştı. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk da yirmi bin sözleşmeli öğretmenin atama törenine katıldı. Selçuk, sizlerle beraber Türkiye'nin öğretmen ihtiyacını büyük oranda karşılamış oluyoruz. Bugün itibariyle öğretmen doluluk oranı yüzde doksan üçe oluşmuş, ulaşmış oldu. Aybüke ve Necmettin öğretmenin hatırası sizlere emanet dedi. Evet, durum bu arkadaşlar. Maalesef ülkemizin durumu bu. yirmi bin sözleşmeli öğretmen, altını çiziyoruz, sözleşmeli öğretmen. Yani normal bildiğimiz kadrolu öğretmen değil, sözleşmeli olarak atanmak için birbirini yırtıyor. Yüz binlerce atanamayan öğretmen var. Yüz binlerce işsiz öğretmen var. Yüz binlerce hala aman bir okulda bir kere bile olsa başlayayım diye can atan öğretmenler var. Şu fotoğrafı görüyorsunuz. Öğretmenlerin ne kadar böyle ihtiyaç içinde olduğunu, bir an önce atanabilsem diye baktığını, evlatlarımızı gönderiyoruz. Bakıyorsunuz arkadaşlar, kaç tane kimya öğretmeni atanmış, kaç tane tarih öğretmeni atanmış, kaç tane coğrafya öğretmeni atanmış belli değil. O da sözleşmeli yani. O da sözleşmeli. Ve Milli Eğitim Bakanı diyor ki sizlerin atanmasıyla, yani yirmi bin sözleşmeli öğretmenin atanmasıyla yüzde doksan altı doksan yedi oranında doluluğa ulaştı. Ama hala birçok köyümüzde, birçok mahallemizde, birçok yerleşim biriminde hala öğretmen açıkları var.
O zaman neyi gösteriyor bu? Adaletsiz dağılımı gösteriyor. Torpili olanlar merkezlerde, en iyi illerde, ilçelerde, torpili olmayanlar köylerde, torpili olmayanlar mahallelerde, kimsenin gitmek istemediği yerlerde. Zaten köy öğretmenleri köylere gitmiyor. Servislerle en yakın ilçeye, en yakın yerleşim birimine gidip geliyor. Niye? Çünkü kendi çoluk çocuklarının da eğitimi var. Haklı. Buna milli eğitim çözüm bulabiliyor mu? Bulamıyor yani. Okullar arasında, öğretmenler arasında farklar var. Yani normal kadrolu öğretmenler Almancı gibi arkadaşlar. Yani birinci sınıf vatandaş. Yani lüks, hava bin beş yüz. Ben kadroluyum. Yani derse girse de girmese de beş altı bin liradan başlayan maaşlarla işine devam eden Almancı diye nitelendirebileceğimiz öğretmenlerimiz. Yani onların suçu değil bu. Sistemin suçu. Onlar kendi aralarında otururlar öğretmenler odasında, kendi aralarında çay içerler. Ara sıra işte bazı yeni, biraz yaşı olgun sözleşmeli öğretmenler de onların sohbetlerine katılır. Söz, sözleşmeli öğretmenler ikinci sınıf. Ondan sonra öbür tarafta da ders başı anlaşma yapılan öğretmenler vardır. Yani ders saati işte kaç liraysa otuz lira, kırk lira, on saat girdiyse dört yüz lira haftalık. İşte bin iki yüz bin altı yüz lira ayda para alabilirse iyi. Bunlar üçüncü sınıf en düşük öğretmenlerdir. Hepsi de aslında aynı okul mezunu. Hepsi de aynı müfredatı görmüş. Hatta sonra mezun olanlar daha kapsamlı, daha yeni, aktüel, güncel bilgilere sahip öğretmenlerimiz. Ama onlar ne kadrolu olabilmişlerdir, ne bu şekilde sözleşmeli olabilmişlerdir. Sözleşmeli öğretmenler yeterlik sınavıyla girmiyor ki, neyle giriyor? İşte e, efendim e, kura ile kim girecek, kim giremeyecek. Dedik ya üç yüz bin, dört yüz bin, beş yüz bin, belki de yarım milyonu aşkın atanamayan öğretmenimiz var. yirmi bin tanesi atandı. Sözleşmeli olarak onlar da hem de ve yüzde doksan yedi doluluk oranı var. yüzde üç belki ileride alabiliriz. Yani küçük bir gelecekte öğretmenler için aman aman ümit kapısı kapanmasın diye Ziya Selçuk hocamız işte bir kapı, bir ümit kapısı açık bırakıyor yani.
Eğitim seviyemiz maalesef yerlerde sürünüyor. Öğretmenler maaş derdinde. Öğretmenler kendi aralarındaki bu kategorik ayrışmadan dolayı rahatsız. Aileleri rahatsız, millet rahatsız, öğrenciler rahatsız. Bütün öğretmenleri normal kadrolu olarak alsanıza ya. Yani bir affettiğiniz o büyük iş adamları, dev holding sahipleri, yandaş müteahhitlerin affettiğiniz efendim e, kredi borçları bunların bir senelik maaşlarını çok rahat bir şekilde karşılar. Ama eğitime, öğretime maalesef önem verilmiyor. Öğretmenler ağlıyor. Öğretmenler eziliyor. Öğretmenler daha çok maaşımız olsun istiyor. Hepsi de kadrolu olmak istiyor. Sözleşmeli olmak istemiyor. Ders başı anlaşmak istemiyor. Bunlarla ilgilenecek, bunların dertlerini görecek bir yetkili görmek istiyorlar. Yani biz bu şekilde bu işlerimizi halledelim. Sadece maaşlarını vermek yetmiyor. Motivasyon istiyorlar öğretmenler. Sadece o yetmiyor. Kaliteli, güzel, rekabetçi doküman istiyor öğretmenler. Öğrencilerine en güzel şekilde ellerindeki dokümanları ulaştırmak istiyorlar. Ama ellerinde ne doküman var, ne kendilerini motive edecek yetkililer var, ne de öğrencilere derslerde üstün başarı kazandırdığı halde mükafat alan veyahut da ödüllendirilen öğretmenler var. Ama cezalandırmaya gelince hepsi cezalandırılmak isteniyor. Hepsi tukaka ilan ediliyor. Kaliteli, kalitesiz öğretmen veyahut da başarılı, başarısız öğretmen ayrışmalı. Öğrenciler ayrışmalı. Kaliteli sınıflar A sınıfında, daha az kaliteli sınıflar B sınıfında, daha az düşük puanlar C sınıfında. Aynen Süper Lig modeli uygulanmalı. Ve herkes bir üst lige çıkmak için uğraşmalı, didinmeli. Ve her ay kesinlikle ne olmalı? Düşme olmalı, çıkma olmalı. Yani A sınıfına da yükselebilmeli birisi. A sınıfından C sınıfına da düşmeli. Ha ben bunu istemiyorum, o zaman çalışmam lazım demeli. Ortalamalar her ay yeni baştan düzenlenmeli ama çocuklar nasıl ben A sınıfına girdim, çalışsam da çalışmasam da sonuna kadar orada. Veyahut da C sınıfında çocuk, ben kardeşim hiç B sınıfına veya C sınıfına çıkma, A sınıfına çıkma ümidim yok. Niye çalışayım?
Halbuki rekabetçi, günlük, gündelik, aktüel sorularla çocuklar donanmalı. En son çıkan iki bin yirmi yılındaki sorulardan başlamak üzere iki bin on dokuz, iki bin on sekiz, iki bin on yedi çıkmış bütün sorular hangisi olursa olsun, L G S dahil, Y K S dahil, T Y T, A Y T, K P S S bütün sorular kendi dersleriyle ilgili öğrencilerin kafasına işlenmeli. Öğretmen bahsediyor kendi hayat hikayesinden, öğretmen bahsediyor kendi düşüncelerinden, fikirlerinden, siyasi görüşlerinden. Öğrenciye ne kardeşim senin siyasi fikrinden veyahut da memleketinden veyahut da şundan bundan. Bize lazım olan L G S'de veyahut da Y K S'de çıkacak sorular, çıkmış sorular ve onun benzerleri, en çok benzeyenleri bana, öğrencime öğretsene. Çocuklara basit basit konuları gösteriyorlar öğretmenler. Aman işte kümeler şudur budur falan, aman işte kesişim kümesi, bileşim kümesi, öyle bir soru çıkıyor ki öğretmenin kendisi dahi yapamıyor. Olmaz böyle bir şey ya. Zor soruları öğrencilerin karşısında güzel güzel, tane tane anlaşılır bir şekilde anlatın da basit soruları çok rahat bir şekilde yapsınlar. Çok basit şeyler öğretiliyor. A, B, C soruyorsunuz X, Y, Z. Öğrenci de çuvallıyor, morali bozuluyor, canı sıkılıyor. Baba niye böyle oldu? Eğitim sisteminden diyorum çocuk, o zaman ne yapayım, benim suçum ne? Senin suçun yok, bu hepimizin suçu. Öğretmen istediği maaşı alamıyor, istediği kadroyu alamıyor, istediği yerde duramıyor. Milli eğitimde adaletsizlik oluyor. Torpili olanlar, efendim tanıdıkları olanlar en güzel okullara, en iyi okullara, en yakın okullara gidiyorlar. Torpili olmayanlar, arkası olmayanlar, maalesef sendikalı olmayanlar, e, efendim e, çoğunluk sendikasına üye olmayanlar dağ başındaki okullara gidiyor. Ondan sonra bu öğretmenden, bunlardan verim bekleyin. Boşuna bekleriz. Boşuna bekleriz. Ama giden nesillerimiz, giden evlatlarımız, giden geleceğimiz. Avrupa'dan, Amerika'dan, Japonya'dan çok çok daha kaliteli çocuklarımız var. Nesillerimiz var, evlatlarımız var. Fakat bu kıymetimizi değerlendiremiyoruz. Yani size şunu söyleyeyim. En değerli hazinemiz, en değerli kıymetimiz ne doğalgazdır, ne bordur, ne yeraltı kaynaklarıdır, ne efendim şu zenginliğimizdir, ne bu zenginliğimizdir. Bizim en büyük zenginliğimiz insan zenginliği.
Gençlerimiz, bu gençlere yatırım yapacağız. Bu gençleri biz geleceğe hazırlayacağız. Niye bu çocuklar çok telefonlara bakıyorlar? Cep telefonlarından gözlerini alamıyor. Laptoplardan, tabletlerden başını alamıyor diye şikayet ediyoruz. Edeceğimize bunları laptoplarda, efendim cep telefonlarında daha etkili, yetkili ve güzel filmlerle, güzel programlarla, güzel oyunlarla yönlendiremiyoruz. Aa şöyle şöyle Mavi Balina isimli kötü oyunlar var. E devletimiz uyuyor mu? Yani bu kadar bizim bilişim öğretmenlerimiz var, bu kadar öğretmenlerimiz var. En çok alınan öğretmenlere tekrar bakmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Ki sınıf öğretmeni, din kültürü öğretmeni, İngilizce öğretmeni. İngilizce öğretebiliyorlar mı? Yok. İngilizce öğrenebiliyor muyuz? Yok. Üniversite mezunumuz dahi iki lafı bir araya getiremiyor İngilizce olarak. Ama yine de en çok alınan İngilizce öğretmeni. İngilizce öğretmenlerimize alınmasın ama kendileri bilmiyorlar yani. İngilizce konuşamıyorlar ki. O zaman niye alıyorsunuz kardeşim? Niye bu kadar istihdam ediyorsunuz? Bari hiç olmazsa bir saat İngilizce dersi olsun. Yani yüzlerce saat gösteriliyor fakat netice sıfır. Netice yok. Netice yoksa o zaman hiç olmazsa bu çocuklara okul bittiği zaman faydalı olacak bir şeyler öğretelim yani. Dikiş dikmeyi öğrensinler en basitinden. Terzi olmayı, berber olmayı veyahut da dikiş nakış yapmayı öğrensinler. Eski köy enstitülerinde olduğu gibi. Biz uzayı fethedelim derken önümüzdeki ekmeği pişirmekten aciz insanlarla karşı karşıya kalıyoruz. Yani şimdi okulu bitiriyor çocuklar on sekiz on dokuz yaşında liseyi, üniversiteyi de kazanamıyor. Anneler babaları bakıyor ki kızlar ne işten güçten anlıyor, ne efendim sözü lafı dinliyor. Hepsileri de hoppa zip diye düşünüyorlar ve bu çocuklarla biz ne yapacağız? Oğlanlar da aynı şekilde artık o yaştan sonra bir ustanın, bir esnafın yanına gitmesi de zor. Ama sen bu çocukların on üç on dört senesini heba ediyorsun. Üniversiteyi de kazanamadığı zaman mahvoluyor. Üniversiteyi kazansa da ortada netice. beş yüz bin öğretmenden yirmi bin girdik diye sevinç gözyaşları dökülüyor. dört yüz seksen bini ne oldu? Asgari ücretli iş kurdu, iş bulmak için aylardan beri sıra bekliyor. Bul- bulamayanlar kendini yakıyor, intihar ediyor, başkasına zarar veriyor, mafyalaşıyor, başkalarının yanında bilmem şunu yapıyor, bunu yapıyor. E sen bir BİM kurdun, A yüz bir kurdun, şok kurdun, yani zincir marketler kurduğun anda bütün esnafları bitirdin. Halbuki bu çocukların babaları eskiden bakkal açıyordu, dükkan açıyordu, deterjan dükkanı açıyordu, şunu yapıyordu, bunu yapıyordu. İş imkanı ve istihdam alanları oluyordu. Ama şu anda BİM'de dört beş tane genç çalışıyor. Asgari ücretin birazcık üzerinde iki bin iki bin beş yüz lira arasında. Çocukların bir tanesine diyor ki sen buranın sorumlu müdürüsün. Efendim diğerleri de orada sabahtan akşama kadar, sabah dokuzdan akşam dokuza kadar orada, akşamdan sonra da tekrar istifleri düzenle, şudur budur, on dört on beş saat çalışıyor ve iki bin beş yüz lira maaş veriyorlar buralarda. Bakın Carrefour'da veyahut da Migros'ta böyle değil. Ama bu mahalle aralarına kadar, köylere kadar giren zincir marketler tamamen esnafı bitiriyor, gençlerimizi sömürüyor. Ondan sonra da işsizlik artıyor. Tamam dört beş tane çocuğumuza sen iş veriyorsun ama fakat cılkını çıkarıyorsun, canını çıkarıyorsun ve öbür gençlerin de iş imkanının önüne geçmiş oluyorsun. Her şey satılıyor yani. Kırtasiye ürünleri bile satılıyor. iPhone dokuzlar satılıyor. Televizyonlar satılıyor. Beyaz eşyacıların işleri elinden alınıyor. Daha neler neler, her hafta değişik değişik ürünler, değişik değişik on binlerce mağazası olan zincir market var. İsim vereyim, A yüz bir. Ötekilerin beş bin altı bin tane. Yani yirmi küsur bin sadece bu üçü. Hepsinde beşer tane çocukta yirmi yüz bin kişiyi buralarda istihdam ediyorlar fakat yani iki üç milyon kişinin iş imkanını da aslında köreltmiş oluyorlar. Yani yanı başına başka iş imkanları olacak ama bunlar toptan ucuz bir şekilde getirdiği için diğer e, esnafa iş imkanı yok. Hemen yanı başındaki dükkanlar kapatıyor. Bakkallar kapatıyor, büfeler kapatıyor. Kaçıyorlar yani, aman şok olmasın, A yüz bir olmasın, BİM olmasın yanımızda diye veyahut da aman dokuzdan önce biz ne satabilirsek veyahut da akşam dokuzdan sonra ne satabilirsek. Adamların hedefi bu, küçük esnafın. Ama devlet bunlarla ilgileniyor mu? Yok. İnsanımızı düşünüyor mu? Yok. Ama ben sizi seviyorum, doğal gaz bulduk, efendim şunu yaptık, bunu yaptık, uçuyoruz, kaçıyoruz. Ama hayatımıza yansıyan bir şey yok. Öğretmenimiz aç, öğrencimiz mutsuz, hedefimiz yok, motivasyonumuz yok. yirmi bin sözleşmeli öğretmen alıyorsunuz ve aldığınız öğretmenler ortada. Normal fizik öğretmen nerede, matematik öğretmeni nerede? Yok yok, kayıp. Matematikçi lazım değil mi ya bu memlekette? Fizikçi lazım değil mi? Kimyacı lazım değil mi? Tarih, psikoloji lazım değil mi? Ama bakıyoruz en fazla İngilizce öğretmeni, sınıf öğretmeni, sınıf öğretmeni olsun. Ve herkes mutlu olsun istiyoruz. Ama öyle olmuyor. Neyse arkadaşlar, bu hamur çok su götürür. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizi Allah'a emanet ediyorum.